Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Türkiye Gaming'den Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün sizlerle yüz abone şerefine e, çekilişimiz var arkadaşlar. Minecraft Premium hesap vereceğiz iki tane. Bir tane Ahmet verecek. Bir tane ben vereceğim arkadaşlar. Ee, onun tanıtımını yapmak için e, şey yaptık. Video çektik arkadaşlar. Ee, öncelikle nasıl e, yapacağımızı anlatayım. Şimdi ben e, paylaşacağım. E, yani videonun altında filan.
Bir ne, neler yapacağınızı bir paylaşacak.
E, Facebook'ta filan paylaşacağız neler yapacağınızı arkadaşlar. Oradan şey yaparsınız. E, neler yapacağınız şöyle. E, sayfayı beğeneceksiniz arkadaşlar.
Sayfayı beğenmek, like atmak.
Bir sayfa vereceğim. Onu beğenip beğeneceksiniz. E, yoruma iki arkadaşını eti-, iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Ve kanalımıza abone olacaksınız arkadaşlar. İki tane Minecraft Pre-, Premium hesabı vereceğiz arkadaşlar. E, bunun e, ayrıntılı bir şekilde vereceğiz şeyin altında.
Bu arada hile ve şey yapan, iki defa katılan hile yapan elenecek.
Videonun altında. Yani direkt eğlenecek arkadaşlar. Ee, bu arada
Bu arada benim doksan üç abone olduğuma bakmayın. Bu yükseliyor gittikçe, arkadaşlar abone oldu. Bu gittikçe yükseliyor yavaş yavaş. Yani onunla aldanmayın.
arkadaşlar benim yüz, yüz bir abone. Ee, bu arada yeni tasarımcı bulduk arkadaşlar.
Aynen.
Tasarımcımızın kanal ismi İlk Kafadar. Arkadaş bize artık tasarım yapacak arkadaşlar. Bizimle çalışacak. Ee, tanıtalım dedik size. Ee, bir şey banner yapmak, mesela banner yaptırmak istiyorsanız bu arkadaşla tanışabilirsiniz. Profesyonel bir bannercıdır kendisi. Profil resmi falan yapabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen, videonun altına linkini bulabilirsiniz zaten bu arkadaşın.
Ee, linkleri falan açacağız arkadaşlar.
Dost kanalları da ekleyeceğiz.
Aynen. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, yoruma iki arkadaşını etiketliyorsunuz. Facebook sayfasını beğeniyorsunuz ve abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Üçünü yaptıktan sonra işlem tamamdır. Haftaya cumartesi günü çekilişimiz bitecek. Haftaya cumartesi. Yani haftaya cumartesi saat ayın otuzunda akşam sekiz gibi açıklanacak.
Akşam saat altı gibi açıklanır.
yedi buçuk sekiz civarı açıklayacağız arkadaşlar kimin kazandığını. Ee, videosunu paylaşırız. Ee, gerekli paylaştığımız yerlerde de paylaşırız kimin kazandığını.
Aynen.
Öyle ayarlarız arkadaşlar. Ee,
Zaten videonun altına no, ne yapacağınızı falan paylaşırız biz.
aynen ne yapacağımızı paylaşırız.
Oradan bakarsınız.
Ee, arkadaşlar o zaman e, bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, gereğini biz paylaşalım aşağıda. Aşağıdan bulursunuz arkadaşlar. İyi oyunlar.